Merhaba arkadaşlar. Pist hazırlıkları ve pist günü videosu çok uzun olacağı için bölümlere ayırmak zorunda kaldım. Bu bölümlerden ilki pist hazırlıkları, yani piste gitmeden önce arabayla ilgili yapılması gereken işlemler, nelerin kontrol edileceği, yanınıza almanız gereken eşyalar gibi detaylı anlatımlar mevcut. İkinci bölümde pist gününde BMW ile yaşadığım aksilik ve o aksiliğin çok detaylı bir analizi, beraberce bakacağız ne oldu, nasıl oldu, neden oldu, bir daha olmaması için neler yapılabilir vesaire gibi çok detaylı bir bölüm olacak. BMW'yi kenara aldıktan sonra Megane'la pist gününe devam ettim. Megane da güzel bir süre çıkardı. Onu da izleyeceğiz beraber. Sonrasında dükkana döneceğiz ve BMW'nin 22 Mayıs'taki pist gününe tekrar hazır olabilmesi için yapılması gerekenleri konuşacağız. Çok eğlenceli, çok bilgilendirici bir seri olacak. Yaptığım hatadan birçok şey öğrendim. Öğrendiklerimi size aktarmaya çalışacağım ve bu hatanın çok detaylı analizini yapacağız beraber. Bu sebeple bölümleri kaçırmamak için abone olursanız size yeni bölüm geldiğinde bildirim düşecektir. Hadi yavaştan ilk bölüm olan pist hazırlıkları kısmıyla başlayalım. Pist için Pilot Sport 5'lere geçiyoruz. Köpükler çıktı. Yavaştan başlıyor hazırlıklar. Şimdi pist öncesi tüm alt takımı tekrar bir kontrol ediyoruz.
Tüm cıvataları kontrol edelim mi?
Her şeyin üzerinden bir daha geçelim. Ne olur ne olmaz. Kaliper civataları, alt takım travers bağlantıları. Orta gergiyi çıkarmıştım. Kışın çukura falan görmeyip düşeriz diye. Birazcık daha esnek olsun araba diye. Şimdi orta gergiyi de takalım pistten önce. Bu çünkü yol tutuşa bayağı katkı sağlıyor gibi hissettiriyordu. Şu şekilde takacağız bunu da şimdi. Şimdi rot kontrolleri, rot ayarı kontrolü. Sonra intake yapmaya geçeceğiz pist için. Dön daha dön. Ne kadar sıkı o kadar iyi. Bok borusundan intake yapıyoruz. Bu egzoz sargısı. Egzoz sargısından
Evet.
boruya filtre yapıyoruz. Filtre derken sadece büyük materyal geçmesin diye yani.
Bitmiş hali böyle. Piste gün boyu bu şekilde kalacak. Akşam pist günü bittiğinde tekrar farlarını takarız yola çıkmadan önce. Ama sesi bayağı güzel oldu. Az önce videoda da gördünüz. Bence devam. Pist için gereken tüm malzemeleri buraya dizdim. Az sonra Megane'ın bagajına dolduracağız. Megane ve Kom'la gittiğimiz için Megane'ın bagajında gidecek bunlar. Kom ilk birkaç seans attıktan sonra Megane'ı boşaltacağız. Ondan sonra o da piste çıkacak. Belki de bir köşeye böyle kendimize yer yaparız. Orada durur malzemeler. Şimdi piste giderken ne götürüyorum onları beraber tek tek bakalım. Şimdi tabii ki sizlerle tüm günü paylaşabilmek adına kamera çantası. Kamera çantasında neler var? Tüm gün gerekecek kadar powerbank var. Bunların hepsini bir yerlerden çorduğumuz için hepsi farklı marka falan filan. Ama en güzeli şu. Gün boyu büyük ihtimalle bu kurtarır bizi. Onun dışında ne var burada? Tüm açılardan yakalayabilmek için kamera ayakları var. Bu telefonu bağlayacağım. Dragi için telefonu bağlayacağım. Ayak bu. Bu işte bir kamera ayağı. GoPro var. Bu kask kameram olacak. Kaskı da göstereyim. Yani bu ta MT9 varken almıştım. Aslında pist için böyle çenesi açık bir modelle tercih edebilirsiniz. Daha konforlu olur ama ben hem pist hem motosiklet için ayrı ayrı kask almak zorunda kalmayayım diye bunu şey yapıyorum, kullanıyorum. Bunun şöyle güzel bir özelliği var. Özellikle pistte güneş varken çok işe yarıyor. Dur şuradan. Böyle güneş gözlüğü var içerisinde. Ayrı bir vizörü. Genellikle pistte böyle kullanıyorum. Hem de ayrı bir güneş gözlüğü takmak zorunda kalmıyorum. Kask kamerası da şuraya bu şekilde takılıyor. Hem burada istediğim gibi açıyı ayarlayabiliyorum. Hem içeriden kameranın ne çektiğini görebiliyorum. Hem buradan çok kolay şekilde başlatmayı, durdurmayı yapabiliyorum. Zaten çok güzel bir lens aldım bunlara da. Bayağı güzel bir açıyla büyük ihtimalle turu göreceksiniz. Kaskın içinde de eldivenlerim var. Bunlar da pistte çok bayağı şey oluyor yani eller terlemiyor en azından. Direksiyon hakimiyeti azalmıyor. Bunları kullanıyorum. Bunlar da aslında motosiklet malzemesi ama olur. Deri eldiven sonuçta. İçlerinin deri olması yeterli. Kaskın içinde bir de balaklava var. Bu da kaskın içinin terlememesini sağlıyor. Konforunuzu arttıran bir malzeme. Zaten motosiklet kullananların hepsini biliyor malzemelerin. Kamera çantasında yine birkaç tane daha ayak var. Bunlar diğer arabalara da bir şeyler bağlamak istersek diye. Bir de en önemli iki malzeme var. Çift taraflı bant ve maket bıçağı. Ne zaman ne işe yarayacağı hiç belli olmaz. Bunları sürekli arabada tutarım ben. Bir diğer en önemli malzemelerden biri de etanol. Normalde 5 litre yeterli. 50 litre deposu var Kom'un. %10 etanolü kullanmak için 5 litre yeterli ama ne olur ne olmaz. Ben yanıma 10 litre alacağım. Etanolü doldurmak için de böyle bir aparatımız var. Bunu şöyle Gidonun başına takıyoruz. Buradan depoya doldurabiliyoruz. %10 etanolü kullanıyorum komu. Yazın gazlayacağım zaman ya da işte pist gibi ortamlarda. Şimdi etanolü ek olarak da kom için, yani benzinli araçlarda kullanılabilecek oktan booster var. Etanolle beraber benzinin içerisindeki etanol oranını arttırıyoruz. Zaten %2-3 oluyor. Biz onu %10'a çıkarıyoruz. Bununla da oktan sayısını arttırıyoruz. Yani bayağı pist günü için güzel bir yakıtımız oluyor. Dizel için de, Megane için de böyle bir ürün var. Speedtech Dizel Liqui Moly'nin. Bu da dizel içerisindeki setan sayısını vesaire, onun yanan şeylerini arttırıyor. Bu da güzel bir katkı. Daha önce denedik. Olumlu sonuç veriyor. Böyle makyaj kanalları gibi size çantamda ne var videosu çekeceğim şimdi. Bu Kom'un teknik çantası. Her zaman arabanın içerisinde durur bu zaten. Tabii piste çıkarken ağırlık olmasın diye, çünkü bu biraz ağır. Bir kenara çıkaracağız. Bakalım bunda neler varmış. Black & Decker takviye kablosu var. Bayağı kaliteli bir kablo. Vaktinde Amazon üzerinden yurt dışından getirmiştim. Henüz lazım olmadı ama böyle içi altın konnektörlü falan, bayağı şey yani sağlam bir malzeme. Lazım olursa diye. Çünkü sonuçta eski araba. Sigorta tablosundan kaçak olur, bir şey olur. Aküyü bitirir, sağda solda kalmayalım diye. Veya kalan birilerini görürsek de yardımcı olabileyim diye. Yanımda taşırım genelde. Tabii ki bant pist günü için en önemli şeylerden biri. Bir yere takarsın tamponu mamponu, bantlamak gerekir. Pist gününe devam edebilmek için yanımızda. Çekme halatı sonuçta BMW nerede ne zaman kalacağı belli olmaz. Araba sıfırda olsa çekme halatı BMW'de olması gereken malzemelerden biridir. Bosch tornavida seti, bu arabanın neredeyse tüm işini görüyor. Çok güzel bir malzeme bu da. Amazon'dan alabilirsiniz. Daha geçenlerde 400 liraydı. Yani çok da pahalı bir şey de değil. Tüm uçları falan var. Böyle cırcırlı bir de kendisi de. Şöyle göstereyim. Yani bir arabada olabilecek en güzel malzemelerden biri. Küçük boyutlu. Ucuz fiyatlı. Bir sürü de konnektörü var. Bayağı bir çeşitli konnektörler var. Burada da pardon. Burada da 13 numaraya kadar lokma takımı var. Yani ortalama bir arabadaki çoğu işi yapar. Bu da yanımızda. Pense anlatmıyorum. Pist için aldığım malzemelerden biri ısı ölçücü, infrared. Böyle uzaktan bile bir şeylerin ısısını ölçebiliyorsunuz lazerli bir şekilde. Mesela burası yüzey sıcaklığı kaç dereceymiş? 21. Benim kaçmış? Mesela 32. Hani Direkt uzaktan ölçebiliyor. Bunu niye aldım? Çünkü pistten döndükten sonra, seanstan döndükten sonra lastiğin tüm noktalarının ısısını ölçeceğim böyle. Eğer ortası mesela çok sıcaksa lastik havası fazla demek. Mesela kenarları sıcaksa, ortası daha serinse lastiğin lastik havası eksik demek. Ya da mesela 4 lastiğin çok farklı ısıları varsa demek ki daha sıcak olan tarafı kullanıyor. Oraya biraz daha hava ekleyebiliriz demek. Bu sayede, şunun sayesinde lastik havalarını çok iyi yönetebileceğiz pistte. Çok güzel bir malzeme. Çok pahalı bir şey de değil. ThermoPro infrared termometre diyor. Büyük ihtimalle şu an 400-500 lira bir şeydir bu da. Hani bir kere aldığımız zaten ömürlük. Başka işlerde de kullanabilirsiniz. Mesela yemek yaparken falan kullanıyormuş bunları şefler. O da ilginç bir bilgi. El feneri benim favori malzemelerimden biri. Böyle bayağı güçlü bir el feneri. Böyle bir de odaklanabiliyor, büyüyor, küçülüyor falan. Ta şu uzakları bile aydınlatıyor. Şöyle yukarıya göstereyim. Bak. Bayağı güzel malzeme. El fenerinde ne işe yarıyor? İşte bir kaçak arıyorsunuz. Yağ kaçağı, mağ kaçağı bir şey arıyorsunuz. Çok kolay bir şekilde bulmanızı sağlıyor. Bir de Allah korusun akşam yolda başınıza bir şey geldi. Durmanız gerekti. Böyle bir flaşör haline getirip arabanın poposuna yapıştırıyorsunuz. O sayede kimse gelip size çarpmıyor. Bunun da markası Blucar. Bu da Amazon üzerinden Amerika'dan getirmiştim. Bu da çok pahalı bir şey değil. Türkiye'de aynısını, birebir aynı modelini 4 katı falan fiyata satıyorlardı. Blucar model No K9132'ymiş. Marka bu. K9132. Tavsiye ederim, çok güzel. Hem de şeyli Type-C şarj oluyor. Bayağı da gidiyor şarjı. Yine en önemli malzemelerden biri Michelin'den aldım ben bunu. Lastik basınç saati. Dijital bir saat. Bu sayede mesela yine seanstan döndünüz, lastik havalarını kontrol edeceksiniz. Bunu tık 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 hemen çok pratik bir şekilde kontrol edebiliyoruz. Zaten sivap kapaklarını söküp çıkıyorum ben. Döndüğümüzde daha kolay hemen anında görebilelim diye lastik soğumadan. Mesela bunun sayesinde de 4 farklı lastikte farklı farklı basınçlar varsa onu da bununla beraber ayarlayabiliyoruz. Bezbant, bunlar da pistte her an lazım olabilecek şeylerden. Yangın söndürücü yine bir BMW'de her zaman taşımanız gereken. Her arabada öyle ama işte BMW olunca ayrıca bir taşımanız gereken malzemelerden biri. Bunu direkt piste çıkarken sürücü koltuğunun altına cırtlıyorum ben. Hemen elimin altında durması bence önemli. Tabii yangın tüpünün tarihi de önemli. Sürekli tarihini ara ara kontrol edin. Cırtlar yine bir arabacının vazgeçilmez malzemelerinden.
Bunu da her zaman yanında taşırım. 5-6 tane siyah nitril eldiven. Böyle arabada bir şeyle uğraşacaksınız. Yağma olacak elleriniz. Hemen bundan 2 tane takarsın. Tertemiz uğraşırsın. O yüzden çantasında sürekli olur Cobb'un veya herhangi bir arabamın. Bir diğer malzeme de böyle çok amaçlı İsviçre şeysi. İsveç miydi? İsviçre miydi? Neydi bu ya? İsveç çakısı. Heh. Bunda da böyle tornavida falan bile var. Güzel malzeme. Arkasında bıçağı falan da var. Belki iyi işe yarar diye duruyor burada. Aha, makas varmış. Adamın... Neyse, devamı söylemeyeceğim. Bu da böyle malzeme. En sevdiğim malzemelerimden biri de lastik basınç ayarlayıcı. Bu da işte Assa lastik basınçları. Az önce kontrol etme metodlarını gösterdim. Assa da bununla tamamlıyoruz. Bu da Cobb marka. Bunu da Amazon'dan aldım. KB200'müş. Çok memnunum. Bayağı. Dijital saati mesela böyle malzemelerde dijital saate pek güven olmaz. Bir daha manuel şeyle kontrol edersin. Mesela şununla belki 100 kere bununla doldurduysam bir 70-80 kere şununla da kontrol ettim. Birebir aynı yani. Hiçbir sapma yok. O yüzden Cobb KB200. Eğer böyle bir şeye ihtiyacı olan varsa alsın. Bu da pahalı modellerden biri değildi. Orta seviyede bir fiyatı vardı alırken. Ama beklediğimden çok daha iyi yani. Bozulursa gene bundan alırım. Son malzememiz de çakmak. Sigara içmiyorum. İçmenizi de tavsiye etmiyorum ama ne zaman nereden lazım olacağı belli olmaz. Madem icat edilmiş, ateş taşıyalım yanımızda. Şimdi bir diğer malzeme iPhone 6s. Bu ne alaka, hemen göstereyim size. Burada bir adaptör var. Bu OBD portuna bağlanıyor aracın. V-Linker BM markasını merak edenler. BMW için en iyi adaptörlerden biri. Çok seri bir data aktarımı var. Bu telefona bağlanıyor. Telefonda da Car Scanner Pro kullanıyorum. Buraya kendime günlükte de kullandığım, pistte de kullanacağım bir monitör oluşturdum. Burada neler var? Soğutma suyu, şarj voltajı, intake ısısı, avans, kısa dönem trimler, motor yükü ve yakıt hattından arabanın hesapladığı beygir gücü. Bunları böyle pistte sürekli izleyebileyim diye. Mesela şarj voltajı düştü ya da işte soğutma suyu fazla ısındı, intake ısısı mesela çok arttı diyelim. Onları görebileceğim, hatta belli noktalara uyarı, sesli ve görüntülü uyarı koyabileceğim bir ekran yaptım kendime. Bu şekilde kullanacağız pistte. Şu adaptör sayesinde iletişim halinde olacak arabayla telefon. Bu ne burada turuncu turuncu? Hiç hoş değil görüntüsü, evet biliyorum ama bu arasındaki şey Ford Cargo'dan çıkma bir ara boru 90'lık. Bizim mafımız 90'lık olduğu için bunda 90'lık bulmak için Ford Cargo'dan çıkma bir böyle malzeme. Mafın önüne bu gelecek. Ara bağlantısını yaptık. Bu da bildiğiniz Pimaş şey borusu.
Gider. 3 harfli şeyini söylemeyeyim dedim tabirini ama bildiğim boru yani, düz boru. Bunun ucuna da böyle meşten kaba bir filtre yaptık. Bu çok aşırı bir toz partiküllerini falan tutmaz tabii ama böyle büyük malzeme girmesin en azından diye. Bunun bir benzeri mafın ağzında da olduğu için bayağı güvenli yani, şu anda sorun yok. Asfalt nasıl olsa temiz pistte. Yani ortam da temiz. Pistte kullanılır ama günlük hayatta çok tavsiye etmem tabii. Yolda toz toprak girer bunun içine. Bunu niye yaptık? Sağ farı sökeceğim şoför tarafını. Orada hava filtre kutusu var. Kutuyu çıkaracağız. Bunu takacağız. Hatta size şuraya bir örnek video bırakayım şimdi, onu izleyin. Bu sayede emme hattındaki hiçbir restriktör engel olmayacak bize. Direkt havayı çekebilecek bununla beraber. Sadece pist günü için ürettik bunu. 175 TL maliyet ve biraz el işçiliğiyle üzerini böyle şeyle kapladık. Duct tape'le. Bence bayağı bir işe yarayacak bir 7-8 beygir verir bence. Yani hissiyat da öyle. Bir ölçümlerini yapacağım zaten. Ona göre de birazcık daha belki yakıtı açarım. AFR'miz düşmesin diye. Bakacağız. Onun dışında yanımızda ne var? Kom'un benzin filtresi. Bunu niye götürüyorum? Çünkü yine pistten önce benzin filtresini iptal edeceğiz alttan. Düz bağlayacağız. Filtresiz olacak benzinimiz. Pistten sonra tekrar bunu yeni filtre en azından eskisini tekrar takmak yerine yeni filtreyi takacağız. Bunu da yanımda götürün. Basit bir işlem. Orada 2 dakikada yapılabilir bir işlem. Yedek buji normalde arabada böyle bir şey taşımak zorunda değilsiniz tabii ki ama pist gününde ne olur ne olmaz diye. Belki pıtırdama yapar. Bujinin biri çatlar, bir şey olur. Bir takım yedek buji götürüyorum yanımda. Büyük ihtimalle lazım olmayacak ama zararı olmaz. Yanımızda gelsin. Yine ne olur ne olmaz bir kaçağımız göçeğimiz yok ama yanımızda bir antifriz olsun arabaya uygun. En azından bir paket şöyle dursun. Pist gününde bir kenarda şey yapar yani, yere koyarız, bir kenarda durur. Lazım olursa kullanırız. Bu büyük ihtimalle lazım olacak mesela. Hani lazım olursa diye değil, lazım olacağı için götürüyorum. Çünkü 3000 motor sürekli 7000 devir civarında devir çevirerek pist döneceğiz. Büyük ihtimalle biraz yağ yakacak. Bu da yanan yağ yerine koyması için götüreceğimiz malzeme. Zaten arabanın yağı da bu. Synthoil Racetec 1060 kullanıyorum ben. Özellikle sıcak havalarda M54 için bayağı güzel bir yağ. Sıcak hava artı pist ortamında da yanımızda olması tabii ki şart. Birkaç video önceki Alfa Romeo buluşmasından bize hediye olarak verilen Alfa Romeo battaniye. Bu da arabamızda zaten duruyor yani sürekli. Piste niye götürüyoruz? Belki hani bir yere yatmak gerekir, malzeme koymak gerekir falan. Arabanın altına girmek gerekir vesaire. İşe yarar diye bayağı güzel peluş kullanır, çırpar tekrar yerine koyarız. Bir de benim yıllardır yine seyahatlerimde yanımda olan askeri çantam. Her türlü kablolar, mablolar. Şurada mesela Kom'un yazılım kablosu var. Mesela pistten önce pist yazılımını yükleyeceğim. Onu yükleyebilmem için bunun yanımda olması gerekiyor.
Tabii o yazılımı yükleyebilmek için yanımızda bilgisayar da olması gerekiyor. Bilgisayarım burada. COM'un bilgisayarı bu da. Direkt tüm programları vesaire sadece COM için kullanıyorum o bilgisayarı. Burada da invertörümüz var. Yine COB marka KVN 150-150 watt. Her türlü laptop vesaire için yeter. Böyle kompakt bir şey. Çakmaklığa takıp bilgisayarınızı şarja takabilirsiniz eğer gerekirse diye. Bunu da yanımda götürüyorum. En önemli malzemeyi de sona bıraktım. Bu Dragy. Dragy'nin normalde 100-200 işte 80, 160, 0, 100 ya da 200 0 vesaire gibi ölçüm şeyleri var normalde Dragy programında. Ayrıca bir de Dragy Lab diye program var. Dragy Lab ne yapıyor? Pist günlerinde böyle gideceğiniz pisti seçiyorsunuz. Mesela Tosvet Körfez yarış pisti. Biz buraya gideceğiz. Mesela bağlandım cihaza da telefonla. Bu diğer telefonum. Kendi kullandığım şahsi telefonum. Mesela piste geldik. Go diyoruz. Şu anda uyduları pek göremiyor da o yüzden kapalı alanda olduğumuz için arabanın camından uyduları görmesi gerekiyor. Burada piste girdik. Uydulara bağlandık. Go dedik. Direkt kaç saniye döndüğümüzü, işte hangi virajda ne kadar hata yaptığımızı ya da bir önceki tura göre virajı geliştirip geliştiremediğimizi vesaire tüm dataları bize veren bir program. Gerçekten bayağı işe yarayacak bu pist gününde. Ben ilk defa pistte kullanacağım bunu. Normalde 100, 200, 80, 160 vesaire almak için kullanıyoruz zaten bunu ama programı ilk defa pistte kullanacağım. Bayağı bir sürüşümü geliştireceğini düşünüyorum. Süreyi düşüreceğini düşünüyorum. Yani mesela virajlarda yaptığımız düzeltmelerin ya da değişikliklerin işe yarayıp yaramadığını direkt anında söylüyor. Hani önceki turda diyor bu virajı işte şu kadar hızla dönmüştün. Şimdi bu yaptığın değişiklikle bu kadar hızla dönebildin gibi kendi kendinizi kontrol edebiliyorsunuz. Ve belki simülatörde falan yarışanlar varsa bunun adı Delta. Yani sürekli deltanızı izlemeye imkan tanıyor bu program. Bunu da böyle koyacağız. Bunun kamerası da var. Hem tur zamanı bir yandan hesaplarken hem de kameradan turu çekebiliyor. İki tane açı yapmış olacağız bu sayede. Bu da böyle bir program. Gerçekten merakla bekliyorum nasıl olacağını. Onun dışında da mesela böyle pistlere girip Tosvet Körfez yarış pistine girdim. Mesela şu anda Dragy Lab kullanarak burada en hızlı dönen pilot Ozan Süzgün'müş. 0.45.95 ile dönmüş. Mesela viraj içi deltalarını falan buradan ben de görebiliyorum. Ben de paylaşırsam benimki de görünebilecek mesela. Minimum 77 km hızla düşmüş. Maksimumda 194 hız görmüş pist içerisinde. Burada 7 G kuvvetleri arabanın vesaire vesaire. Bayağı bir data veriyor gördüğünüz gibi ki bu şey yani paylaştığımız kısım, paylaşmadığımız da bir sürü data oluşturuyor. Arabası da Porsche GT3'müş. Sonuna da fotoğrafını ekleyebiliyorsunuz böyle arabanın ne olduğu ile ilgili. Arabada harbiden arabaymış.
Murat Engin var burada. Mesela ikinci sırada. Bu da Porsche GT3 2023 model. Bu da geçenlerde oldu. Evet, tarihi falan da var burada. Murat abi yine gelecek şeye, piste de. Bu sefer herhalde Golf GTI ile gelecek. Birkaç tane güzel arabası var. Belki birkaç taneden fazladır yani, benim bildiğim birkaç tane. Burada mesela sarı M3 Turbo varmış. 0.46 ile dönmüş. Mesela bunun da mesela 182 yapmış maksimum hız olarak pist üzerinde start finish düzlüğünde. Minimumda 94 km hıza düşmüş. Yani minimum 94'e düştüyse bayağı yol tutuşu falan da iyi. Demek ki altı üstü dolu. Buradan böyle sıralamaları görebiliyorsunuz. Örnek arabalara bakabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir güzellik var. Mesela videosunu paylaşan biri varsa da onun pist videosunu buradan izleyebiliyorsunuz. Veya 3 boyutlu olarak hangi virajda nerede kaç kilometre hıza düşüyor, ne kadar hıza yükseliyor vesaire bunu görebiliyorsunuz. Bence mükemmel bir program. Cihaz çok pahalı mı? Yok, değil. Program bedava. Cihaz da 8.000 lira falan şu an Amazon üzerinde. Ben ikinci el aldım 3.000 liraya. Düşünün yani. Böyle fırsatlar da olabiliyor. Yani sıfır alsam bile para değil yani. Şöyle bir şey için. Eğer pist günlerine falan katılıyorsan. Onun dışında mesela hızlı bir araban var. 100-200 ölçüyorsun sürekli. Mesela bunu da edinmen gerekiyor. GPS'ten direkt çok net bir şekilde bağlanabilmek için. Telefonun GPS modülüyle bağlandığınızda çok verimli olmuyor. Bu çok daha profesyonel bir yöntem. Mesela size bu program içerisinde paylaşılmış örnek videolardan birini göstereyim. Böyle kaç kilometre hızla gittiğiniz o anda, işte kaç G-force yediğini, pistin neresinde olduğu, şu an bu turda mesela delta, şu yeşil olan delta hızlanıyor mu yavaşlıyor mu önceki tura göre onu gösteriyor. Burada da tur süreleri var. Şu an 3. turda araç. İlk turda 1 dakikada dönmüş. Arabayı ısıtmış. İkinci tur denemiş hot lap. 50.14 dönmüş. Üçüncü turda hot lap denemiş. 50.08 dönmüş. Dördüncü turda arabayı soğutmuş 1.35 ile. Bir sonraki turu hazırlamış. Beşinci turda 50.16 atmış. Mesela çok stabil hızlı turları 50.14, 50.08, 50.16 mesela şoförlüğün iyi olduğunu ya da işte aracı gereğinden fazla hırpalamadığını gösteren bir parametre bence bu. Böyle videolara da bakarak kendinize göre pist çizgisini öğrenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Böyle de bir imkan sağlıyor Dragilab programı. Bu da gelecek bizim Ebu Bekir'in Mitos'u. Geçen videosunu çektiğim. Şimdi onun fren hidroliklerini, balatalarını falan değiştiriyoruz pist hazırlığı olarak. RBF 700 koyacağız. Pist için en yüksek derece kaynama noktalı hidroliklerden biri. Megane'ı zaten yakın zamanda her şeyini yaptığımız için çok ekstra bir şey yapmam gerekmiyor. Gidip arkaya sadece normalde günlük olarak arka susturucuyla kullanıyorum ya. Arkaya gidip düz boru yaptıracağım. Bir günlüğüne idare edecek şekilde, çok böyle aşırı kaliteli malzemeden olmasa da. Sonra geri orijinale döneriz. Pistten sonra. Biraz daha böyle günlük kullanıma uygun bir yazılım vardı. Şimdi onu da pist odaklı bir yazılımla değiştirdik. Çıkarabildiği kadarını çıkarsın bakalım.
Susturucuyu çıkardık.
Ya bura işte varsa var bir az bir şey var ya. İster mi? Evet. Bilemiyorum.